Muğla'nın Fethiye ilçesinde her cuma günleri kurulan ve üretici pazarı olarak da bilinen Fethiye Cuma Pazarı'nda Denizli'den Fethiye'ye gezmeye gelen Yusuf Gündoğdu değerlendirmelerde bulundu.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Yusuf Gündoğdu, Denizli'de oturuyorum.
Evet, gezmeye mi geldiniz?
Benim burada kızım var, çalışıyor. Onun yanına ziyarete geldim.
Evet, üretici pazarındasınız. Fiyatları nasıl buldunuz?
Allah daha yeni geldim, tam şey yapmıyorum ama e, fiyatlar normal yani. Normal şey pazarı, manav pazarına göre biraz normal.
Genel olarak baktığınızda hem Denizli'de de fiyatlar nasıl?
Denizli buradan ucuz. Denizli, burası üretim yeri olduğu halde e, Fethiye'den ucuz.
Sizce neden Denizli'de daha ucuz, burada pahalı?
Bir, bir adet vardır bir şeyinle. Yani e, mal yerinde pahalı olur diye. Bilmiyorum yani buradaki denizdeki manavlar diyeyim ağaç alıyor. Tarlasından alıyor. Orada daha ucuz satıyor. Veya orada satıcı daha da mı çok bilmiyorum. Yani nakli olduğu halde denizde daha ucuz.
Yaşanır mı Fethiye'de peki?
Tabii ki yaşanmaz mı? Fethiye Türkiye'nin sayılı güzel yerlerinde.
Bayram mesajınızı alalım.
İslam alemini Kurban, Ramazan bayramı kutluyorum. Herkese sağlık sıhhat içinde e, bayram geçirmesini diliyorum.